Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuklu sandviç, e, mukbang ve soru cevap yapıyoruz. Uzun zamandır mukbang videosu gelmiyordu. E, bir tavuklu sandviç almışken yapayım dedim. Ben de bundan ilk defa yiyeceğim. E, tadı nasıl bilmiyorum. E, İnşallah güzeldir bakalım. Yani her yemek güzeldir zaten. Burada ayranımız var. Ayranı içeceğim. Burada patatesimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi patatesimiz var. Patatesimiz, patatesimiz var. Patatesimiz, patatesimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içi de şöyle tavuk falan var. Mozzarella peyniri var, domates var, biber var, her şey var. Bakalım tadına. Sonra soru cevaplara geçeceğiz arkadaşlar. Mantar var. Güzel. Bir tane de patatesten yiyelim. Güzel arkadaşlar. Ee, arkadaşlar devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Uzun zamandır mukbang videosu gelmiyordu. Sizin için bir mukbang videosu çekmek istedim. Ee, bazı arkadaşlarımız mukbang videosu istedi. Ben de almışken bir mukbang videosu çekeyim. Hem de videom yoktu. Bir mukbang videosu çekmek istedim. Ee, şimdiki soru cevaplara geçelim. Yine eski sorulardan cevaplayacağım arkadaşlar. Belki yeni izleyenlerimiz vardır. Ee, on beş yaşındayım. Ee, Samsun'da yaşıyorum. Ee, telefonum Redmi Note sekiz. Bunu en popüler videom olmasına rağmen ve videoların başlıklarında bazen Redmi Note sekiz yazmama rağmen, soru cevaplarda söylememe rağmen e, hala soranlar var. Olsun, görmemiş olabilirler. Ben de söyleyeyim. Redmi Note sekiz telefonunu kullanıyorum arkadaşlar. Futbolla ilgileniyorum. Ben de daha yeni futboldan geldim. Ee, tabii size attığımda daha yeni olmayacak da. Şu an videoyu çekerken e, birkaç saat belki de olmuştur, bilmiyorum. Bakayım saate. Saat on olmuş. dokuz gibi, dokuz, dokuz, dokuz buçuğa doğru geldim arkadaşlar. dokuz buçuğa doğru geldim. Ee, idmandan. Acıkmıştım ben de yemekten, yani internetten yemek söyledim. Bir mukbang videosu çekmek istedim. Şöyle patatesimiz. Burada da ayranımız. Devam için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. dokuz yüz aboneye doğru gidiyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim ama yavaş ilerliyoruz. Ee, onu hızlandırırsanız, hızlandırırsak çok mutlu olurum. Hemen aboneleri yardırın. Bu videoyu izleyen herkes abone olsun ve dokuz yüz aboneye doğru gidelim arkadaşlar.
on beş yaşındayım. Samsun'da yaşıyorum. Futbolla ilgileniyorum. Futbola gidiyorum. Ee, onuncu sınıfa gidiyorum. Daha önce beşinci, altıncı ve yedinci sınıfta ee, satrançtan okul için madalya aldım. Ee, turnuvalara da katıldım başka bir ee, Samsun'da Mustafa Dastanlı diye bir yer var. Orada turnuvalara da katıldım. Bir turnuvada hoca yedek yapmıştı beni. Ee, altı altı tur vardı. Son üç tura girdim. İlk üçe almamıştı. Son üç tura aldım. üç turda da e, oynadığım üç turda da üçte üç yaptım arkadaşlar. altı turun üçünde oynattı. üçünde de yendim arkadaşlar. Hoca dedi keşke seni oynatsaydım. <laughs> Ee, hocayı da mutlu etmiştik o zaman. Keşke seni oynatsaydım dedi. Öyle. İçi. Ben de bundan ilk defa yedim. Başka ne soru olabilirim? YouTube'a başlama nedenimi sorarsanız, ee, YouTube'a başlama nedenim sizleri eğlendirebilmek, ee, sizlerin boş zamanınızda beni izleyerek, ee, boş zamanınızda beni izleyerek vakit geçirmenizi istedim. Ee, o yüzden bu kanalı açtım arkadaşlar, sizleri eğlendirmek için. Biraz da yüzünüzde tebessüm varsa e, ne mutlu bana arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim, buraya kadar izleyen herkes afiyet olsun yazsın yorumlara. Yorumlara eğer yorumlar kapanmazsa. Bazı mukbanglerde kapanıyor, bazen açılıyor. YouTube kendi kafasına göre bir şeyler yapıyor. Eğer bu videonun yorumları kapanmazsa şu an buraya kadar izleyenler afiyet olsun yazalım, yazsın arkadaşlar. Bakalım e, afiyet olsun yazanlar kaç kişi olacak? Bakalım buraya kadar kim kaç kişi, kaç kişi izleyecek buraya, izliyor buraya kadar görmüş olurum arkadaşlar. Ben bunu bitirebilir miyim bilmiyorum. Evde bir tane ekmek yedim. İçine kaşar yedim. Kaşar koydum yedim. P U B G oynuyorum arkadaşlar. Videolarımda görmüşsünüzdür zaten. Yeni başlayanlar için. Hmm.
Dediğim gibi buraya kadar izleyenler varsa afiyet olsun yazsın yorumlara. Eğer açık olursa yorumlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Siz de beni seviyorsanız çok mutlu olurum. Like atmayı da unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Mukbang'imizi yapıyoruz. Daha önce döner mukbang yaptım. Lahmacun mukbang yaptım. Patates mukbang yaptım. Abur cubur mukbang yaptım. Belki unuttuğum da vardır. Bugün de tavuklu sandviç mukbang yapıyoruz. Yanımızda da patates. Patates ve ayran bunun yanındaydı arkadaşlar. Beraber satılıyordu. Bunlar. Eğer yorumlar açık olursa arkadaşlar, daha önce cevaplamamış olduğum soruları merak ettikleriniz varsa yorumlara yazın. Ben altına hemen cevabını gördüğüm, yorumu gördüğüm an cevabını yazarım arkadaşlar. Okulun ilk günü, pazartesi ilk iki ders beden vardı. Okulun ilk günü düştüm arkadaşlar bedende. Şuraya elimi gördüğünüz gibi yara yaptım. Ee, bu elimde de yara var. Şöyle küçük burası. Bura biraz büyüdü. İdmanda düşe düşe bu yine kanadı. Sonra tekrar kabuklandı gibi bir şey oldu, bilmiyorum. Şu şuramı şişirdi. Buramı vur, yere çarptığı için buram da şişti. Oraya da röntgen çektirdim de bir şey çıkmadı Allah'tan. Kırık çıksaydı yanmıştık yani. Artık hiçbir şey yapamazdım. P U B G videosu da çekemezdim. Başka bir şey de yapamazdım. Artık alçı gidene kadar videosuz kalırdınız arkadaşlar. Allah'tan bir şey yoktu. Çarşamba günü de idmanda kendi aramızda maç yaparken arkadaşımla kaval kemiğim, yani şu bacağımın, şurası bacağım düşünün. Şu orta yeri, oradaki kemik çarpıştık arkadaşlar. Bir gün okulda topalladım. Sonra şu an biraz daha iyi ama yine ağır, biraz sızı var.
Bitmiyor arkadaşlar. Daha soru da düşünemiyorum. Hangi takımlıyım merak ediyorsanız Fenerbahçeliyim. Sırf takımım için abonelikten çıkacaksanız arkadaşlar bozuşurum yani. Fenerbahçeliyim. Herkes kendi istediği kadar istediği takımı tutabilir. Ben hep Fenerbahçeliydim. Mantar tadı geliyor. Mantar mı, tavuktan dolayı mı? Daha var. Patates de çok var. Bence arkadaşlar burada bitirelim. Ben bunu video dışında yiyeyim. Çünkü başka soru da kalmadı. Başka soru da kalmadı. Bence ben bunu yiyeyim. Video dışında. Videoyu da burada bitireyim. Zaten on bir, on dakika, on bir dakika oldu. Ee, ben burada bitireyim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Devam için de like atabilirsiniz. Ee, bu tarz videolar istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.